Haydi başlıyoruz. Belçika severiz. Harbi mi diyor? Kaç kaç maç? Ulan sonuncu başlamışım ya. Lan çok da iyi kalktım da. Neyse. Kasmaya gerek yok. İlk viraj problemli zaten. Tamam, güzel. Yine Kioneket'le arka arkayayız. Hadi bakalım. Lan buradan izlemek ne zevkli ha. İlk uyarıyı da hemen yememiş olaydım iyiydi. İlk uyarıyı çabuk yedik ya. Bir de yavaş giderken yedik. Sağa doğru giden bir Haas aracı var. Uh. Oy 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 oy. Sağda bir Alfim var. Evet, şimdi benim E R S basma sıram geldi arkadaşlar. Hazır mıyız?
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Fethi Aksoy'a neredeyse vuruyorduk. Allah'tan vurmadık. Neyse, önde çok olaylar var ya. Yine basmayacağım ben. Oy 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 oy. Çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. on birinciliğe kadar yükseldik. Hadi bakalım.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately.
Yapma be.
Okay, safety car deployed.
Oo, Mayländer girdi.
Safety car's been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack.
Lan çok iyi geçiş yapıyordum. Mayländer girdi ya. Tüh.
Okay, we've been informed due to increasing risks, they're moving from a virtual...
İndirime girer mi F bir yirmi üç? Girebilir. Acaba benim takım arkadaşım kim ya? Bir tek girdi mi girmedi mi? Vurma! Tövbe bismillah. Aman tamam, ceza yok. Umarım Hamdi'nin de kanadı kırılmamıştır. Sefa beş saniye ceza almış. Haydi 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 haydi. Hop. Ah be, bekliyoruz. Tamam, çok beklemedik. Haydi ama. Değiştir değiştir değiştir.
Okay, let's go now. Come on.
bir nokta sekiz.
Perfect job on the turn in there, mate.
İnanılmaz bir pit stop Alfa Romeo ekibinden.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
İnanılmaz. Yalnız iki Williams'ın da arkasında kaldık ya.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Bekleye bekleye iki, iki Williams'ın da arkasında kaldık. İnanılır gibi değil.
The car Just boxed for mediums. Car behind on the medium tyre now.
Evet, yarış tekrardan başladı. Hadi bakalım.
Okay, clear.
Bu virajı iyi almam lazım.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy.
Kullanmıyorum. Hayır, kullanmıyorum.
Come on.
Daha Matkoca atarız Empak, sıkıntı yok. Geçmiş olsun. İşte yabancı olunca maalesef böyle şeyler olabiliyor. Uuu, Rice burada gitmiş. Geçmiş olsun diyoruz kendisine ve ilk ona girdik. Önde kim var? Fethi Aksoy var. Avni'yi geçmiş. Avni Fethi Aksoy'u geçmeye çalışıyor. Avni mi burada sendeledi? Geçer miyim diye şöyle bir yokladım ama olmadı. Arkada Sefa geliyor. beş saniye cezasıyla. Burada R S kullanmak istemiyorum ama Sefa çok hızlı geldim be. Tamam, Sefa geçti, sıkıntı yok.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Şu virajdan dönerken bir gariplik hissediyorum arkadaşlar ilk virajda. Orada da bir duvar gibi bir şey mi var acaba? Sefa ile Avni'yi yalnız bırakayım dedim ya. D R S bir sonraki tur açılacak. Neden Macaristan'da olmadı? Ah be Berat. Yan yana gidiyorlar. Avni içeriden. Şu an geçildi Avni. beş saniye cezasıyla Sefa uçuyor adeta. Ah be, fazla dışarı çıktık burada.
Yere salıyoruz, o yüzden E R S'e basmamaya devam edeceğim. Hop. Takır tukur sesler geliyor ama nereden geliyor acaba? Çok yaklaştık Avni, Avni Oka'ya. D R S de açıldı.
Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online.
Şimdi K H'ye geliyor. Açın yolları. Oy! Öyle de dememiştim ya.
Green flag.
Oo. Oo. Hakikaten yollar açıldı arkadaşlar. Avni orada tam virajı alamadı bence. Bir tık frenajı kaçırdı. Benim hatam olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yer var. Yani yer olarak bıraktım ben. Geçmiş olsun Avni. Eğer hatam varsa da kusura bakma. Ama sanki yokmuş gibi geldi bana. Sarı bayraklar var. Bir Mayländer daha gelir mi acaba? Kötü döndüm az önceki virajı. Şimdi ön tarafa yetişmek için, F'e yetişmek için, iki Ferrari'ye yetişmek için bir R S'e basalım hadi bakalım. Son dört tura doğru ilerliyoruz. iki nokta üç saniye.
Okay, that's us with five laps of fuel remaining. Five laps of fuel left.
Onur Özbek de beş saniyenin altına indi.
Our gap to the car in front is two point three seconds. Okay, the car behind's dropping back.
Bir D R S alabilsem F'ten çok güzel olacak.
We're seeing a gap starting to form.
Hadi bakalım. Arkada Demirhan Yalçın üç nokta yedi saniye. Sarı bayraklar var.
Caution, caution.
Önde sanki yarış. Onur Özbek sıkıntı yaşamış. İki Ferrari yan yana şu an. Arkadan da bir Alfa Romeo geliyor.
Ferrari'ler arka arkaya. Çok yakınız. Ve D R S'e girdik gibi. F'in D R S'ine gireceğiz gibi. R üç sonrası bir geçiş yapmayı planlıyorum F'e. Bakalım. Hatta ikili geçiş gelir mi? Niyeyse bir heyecan yaptım. Oo, Onur Özbek gitti. Onur Özbek gidiyor. İnanılmaz bir spin.
The track is clear, green flag.
Ferrari bariyerlerde.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
F için bu iyi olmadı.
Just be careful.
Çünkü D R S alamayacak şimdi. Önde bir araç daha var. Oksijene de yetişiyoruz. Let's go. E R S'si bitti F'in. F'in E R S'si bitti. Biz çok doğru yerde kullandık. İç kısmı aldı. Aracını ortaladı. Mükemmel bir kapışma. Hop. Aa. Anlıyorlar, aynı şey oldu arkadaşlar. Bana vuran spin atıyor. Çok ilginç. Geçmiş olsun diyoruz Efe. Şimdi oksijene bakalım tekrar yetişebilecek miyiz? Fark biraz açıldı.
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
Bana çok yaklaşmayın arkadaşlar, spin atıyorsunuz.
Yellow flag. Okay, gap to the car ahead is four point six seconds.
Sarı bayraklar var. Ön tarafta bir problem var sanki. Önde bir araç gördüm. Toprak Demiraydın. D R S toprakta kaldı. İnanılmaz bir mücadele. Ve K H Y önde kalıyor. Ama bakalım Eruş'ta geçebilecek mi? Çünkü Eruş'ta biliyorsunuz D R S çok kuvvetli, Eruş'tan sonraki D R S.
D R S'yi kullandım arkadaşlar. D R S'i var toprağın. İçeriği ben aldım ama toprak geçiyor bize. Aston Martin'le bir kapışma izleyeceksiniz gibi duruyor. Oo. İyi toparladık arkadaşlar aracı. Aracı çok iyi toparladık. Topraktan kopmamamız lazım. Geliyorum toprak. Bir kişi daha mı sıkıntı yaşamış? Oksijen sıkıntı yaşıyor. İnanılmaz. İnanılmaz.
Green flag, green flag, we're racing again, let's go.
Beşinciliği aldık. Oksijen hata yapmış. Beşinciliği aldık. Toprağa da geçersek. Oo, D R S almak için bize yer verdi. D R S kapışması. Hadi bakalım. Sıkıntı yok. O yeri alırız toprak.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Son turdayız. Hadi bakalım. Toprak mı? K H Y mi? Şimdi burada geçecek o kesin. Tamam, buyur geçebilirsin. Hop. E R S'si bitti. Güzel.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
E R S'yi nerede kullanacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Oraya saklayacağız. Bakalım dördüncü mücadelesini kim kazanacak? Toprağın cezası var. Oo, toprağın cezası varmış arkadaşlar. Hatta Hipnoz'un bile cezası varmış.
We've only got two laps of fuel left.
Biraz daha zorlayabilseydik Hipnoz'u bile geçebilirdik. Ah be. Derken Hipnoz'a yaklaştık. Podyum mu geliyor yoksa? Yoksa podyum mu geliyor? Belçika'da inanılmaz. Belçika'da neler oluyor? E R S'i işte burada kullanıyorum. Toprağa adım adım yaklaşıyoruz. Önümü kapamak olmaz ama toprak. Böyle bir savunma şekli yok yalnız.
Ve podyum, podyum. Let's go. Aleykümselam yetmiş bir Vitex. Hoş geldiniz efendim. Smith Bey, Emin Borsu, İrfan yirmi yedi. Ayrıca Radde e, takip için teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakamadım chat'e, çok kusura bakmayın. Alfa Romeo duble diyor Kioniket. İşte bu. iki ve üç. iki ve üç. Abi birinci, ikinci oldum, spin attım, sonra seninle kapıştık diyor. Tamam. Eyvallah Toprak. Ama ben sağdan gelirken bir anda önüme kırdın, o sıkıntılı yalnız. Bu yarış gelebilir miyim abi? Gelebilirsin tabii ki ama lobiye girebilmen lazım. Lobi dolu olabilir. Doluysa hani şimdiden girmeye çalış. Ee, yabancılar varsa atarız. Sıkıntı yok Toprak, canın sağ olsun. Ama güzel kapıştık. Ve o podyumu alıyoruz Belçika'da. İnanılmaz. Bir iki olmam gerekiyordu belki de bu yarışta diyor. Ah be Berat. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok kötü hata yaptım yoksa güzel saklamıştım E R S'yi. Kartal abi ikinizi de geçiyordum demiş Demirhan. Ah be Demirhan. Hata yapmasan aynen. Aleykümselam yetmiş bir Vitex. Aleykümselam, hoş geldin. At Başkan seninle bir kapışalım bakalım demiş. Smith Bey e, lobiye girmeye çalıştı arkadaşlar. Driver of the Day kim oldu bu arada? Ben yirminci başladım. üçüncü bitirdik. Last to Podium geldi bu arada. Onu da belirtmek, belirtmeden geçmiyorum. Ha, isteğini kabul ederim. Aynen, onu unuttuk. Kionecat Driver of the Day olmuş. Kionecat de benim bir adım önümdeydi. Doğru ya. Vallahi helal olsun. Podyumdayız. Podyumdayız. Abi üçüncü başladım, birinci oldum. Sonra geçirdim, ikinci oldum. Sonra spin attım, ceza yemeseydim P üç olacaktım demiş. Son tur ceza yedim. Ah be. Geçmiş olsun. Sağ tarafta Alfa Romeo Kick'le. Podyumda Alfa Romeo double podyum. Enestra puan var mı? Var. İlk ona girerse Enestur e, bir puan daha alıyor. Ama ilk ona girmesi lazım. Orada olmam gerekiyordu demiş. Bir McLaren, iki Alfa Romeo. Çok ilginç bir podyum. Abi direksiyon şeyim Thrustmaster T iki yüz kırk sekiz F bir için iyi mi? Yani iki yüz kırk sekiz aslında çok bilgim yok ama yani kullanılır. Eğer setin oysa kullanılır yani, problem yok. Veysel Yıldız yine kazanmış üç saniye cezasına rağmen. Veysel şov yapıyor. Geçen yarışta kazandı.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.